Evrenin neyden yapıldığından bahsedeceğim. Evren gerçekten neyden yapılmış? Aslında bunun temel ayrıntıları daha da uzun içeriği Mağaradan Mars'a kitabımda yer alıyor. Merak edenler fazlasını oradan takip bakabilirler. Algıladığımız gerçeklikte gerçekten, yani nesnel dünyada gerçekte temel olan nedir? Esas soru bu. Milattan önce 400'lü yıllarda Demokritos atomun temel bir eleman olacağını, hatta atomu ilk adlandıran kişi olarak, temel birim olarak tarihe geçti. Fakat uzun yıllar, 2300 yıl tam bir sessizlik oldu ve ta ki 1897'de Thomson elektronu keşfedince atomdan küçük bir şeyi keşfettiğini duyurdu ve anladık ki atomdan küçük şeyler de varmış. Sonra 1912'lerde Rutherford atom çekirdeğini keşfetti. Daha sonraki dönemlerde de proton ve nötronları keşfetti bilim insanları. Ve anlaşıldı ki çekirdek proton ve nötronlardan oluşuyor, etrafında bir elektron bulutu söz konusu. Ta 1960'lara kadar aslında temel birimlerin bunlar olduğu, yani temel bileşenlerin atomları oluşturan elektron, proton ve nötron olduğu düşünüldü. Fakat 1960'larda nötron ve protonların da aslında temel birim olmadığı, kuark denilen işte aşağı kuark, yukarı kuark gibi temel daha alt parçacıkları olduğu keşfedildi ve 70-80'lere doğru yüzlerce yüzlerce temel parçacık keşfedildi ve hatta fizikçiler kendi aralarında espri yapar oldular. Bunu kim ısmarladı? Çünkü denklemlerde tahmin ediyorlardı. Sonra deneysel olarak onları ortaya koyuyorlardı. Ve parçacık çiftliği kavramı ortaya çıktı. Bir çiftlikteki hayvanlar gibi sürekli artan ve çoğalan, üreyen bir temel parçacıklar dünyası ortaya çıktı. Ama bugünkü bakış açımızda özellikle 80-90'lardan sonra ortaya çıkan kuantum alan teorisiyle aslında parçacıkların da temel olmadığı anlaşıldı ve gerçeğin aslında bütün nesnel dünyanın parçacıklarında arka planında alanlar dediğimiz, alan dediğimiz yapının var olduğu anlaşıldı. Gerçeklik o zaman temelde en arka planda aslında alanlardan oluşuyor. Yani parçacık dediğimiz şeyler de bu alanlarda ortaya çıkan dalgalanmalar ve varoluşlar olarak anlaşılabiliyor. Peki bu alanlar bize ne söylüyor? Söyledikleri şey şu, sizin nesnel dünya diye gördüğünüz şey aslında alanların geçici dalgalanmaları ve geçici belli bir enerji seviyesine alan uyarıldığı zaman ya da dürtüklendiği zaman diyelim ortaya çıkan parçacıklar varlık ya da nesnel evrenimizi ya da dünyamızı oluşturuyorlar.
Tabii bu yönüyle bakıldığı zaman aslında kuantum alan teorisi oldukça matematiği ağır bir matematik zeminde oluşturulan bir teori aslında ve anlaşılması <laughs> bayağı ileri matematik gerektiriyor. Ama buna bakıldığı zaman aslında uzayın her noktası bir alandan oluşuyor şeklinde düşünebiliyoruz yeni bakış açısına göre. Şöyle düşünün, odanızda bir soba var ya da şömine var ya da ısıtıcı var bir köşede. O odayı ısıttığı zaman yükseklik ve genişlik olarak düşünürseniz odanızı hacim olarak her yeri aynı şekilde ısıtmaz. Belli bölgeler daha sıcaktır ve sıcaklık eş dağılmaz odanın içerisinde. Dolayısıyla nedir? Aslında odanızın içerisinde bir sıcaklık alanları söz konusudur. Bu aslında evrenin temel alanlarına çok benzer bir metafor. Doğadaki alanlar da bu şekilde her yerde de bulunuyorlar. Ama tabii alan dediğiniz şey yok edilebilir mi ya da ortadan kaldırılabilir mi? Şöyle düşünün, fizikçilerin kabul ettiği bir yöntem bu. Diyelim ki bir kutu düşünün, etrafta izole edilmiş, içindeki her şeyi çekiyorsunuz. Atomları çektiniz, fotonları çektiniz. Artık o kutu ne oldu? Tamamen vakum ya da boşluk oluştu. Ama aslında baktığınız zaman bu boşluk ya da vakum denilen, boş uzay denilen şey de aslında geride bir şey bırakır. Ne bırakır? Alanlar. Ve o alan, kuantum alanı dediğimiz alan aslında canlı bir boşluktur ve sürekli ödünç enerjiler alarak madde varoluşları oluşturur ve geçici varoluşlar ortaya çıkarır. Geçici varoluşlar enerjilerini tekrar geri verirler, borç aldıkları enerjiyi ve tekrar yok olurlar. Yani varlık ve yokluk bir şekilde dalgalanarak bu alanın içerisinde devam eder. Yani onun için fizikte evrenin hiçbir yerinde mutlak boşluk dediğimiz, vakum dediğimiz bir şey mutlak olarak boş olamaz ya da işte mutlaka içerisinde kuantum alanı ve geçici varoluşlara sahip olan parçacıklar ortaya çıkar. Bunu tabii Heisenberg'in belirsizlik ilkesinden de biliyoruz. Yani bu şekilde ortaya çıkan tüm parçacıklar geçici varoluş olarak bir kendilerini gösterirler ve sonra yok olurlar. Tabii bu vakumda olan aslında gerçek nesnel dünyada da buna benzer bir varlık ve yokluk arasında dalgalanıyor olabilir nesnel dünya ve biz bunu fark etmiyor olabiliriz algılarımızla. Bunun en önemli örneği nedir? Ekranlar, televizyonlar, lambalar 50-60 Hz titrerler. Yani saniyede aslında 50 kere ya da 60 kere kesikli, kesikli, kesikli o görüntüler oluşur. Ama bizim algı eşiğimizin ötesinde oldukları için aradaki boşlukları fark etmeyiz ve lamba devamlı yanıyor şeklinde ya da televizyonda, ekranda gördüğümüz şey devamlı varlığını sürdürüyor şeklinde bir algıya bizde yol açar.
Bu şekilde bakıldığı zaman aslında bunun en bariz örneği şudur. Mesela elektromanyetik alanda titreşimler fotonları taşırlar ve fotonu oluştururlar ve ışık olarak onu görürüz. Elektronlar da mesela elektron alanının titreşimleri olarak ortaya çıkarlar. Diğerlerini de bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu alanları düşündüğünüz zaman aslında böyle haniyle bakıldığı zaman her parçacığın bir alanı olduğunu ya da her parçacığı oluşturan arka planda bir alan düşündüğünüz zaman, ki bu her parçacık belli bir enerjiyle oluşturuluyor o alanda. O enerji eşiğini geçmedikten sonra o parçacık varoluşa ya da tezahür edemiyor varlık aleminde. Bu şekilde düşündüğünüz zaman atom altı parçacıkları Higgs alanını da buna dahil ettiğiniz zaman o zaman 17 tane alanımız var ve 17 tane aslında temel parçacığımız var diye düşünebiliriz. Bütün evren bu 17 parçacıktan ve temel alandan oluşuyor. Tabii bu alandaki dalgalanmalar da maddi evrenimizi oluşturuyor. Yani bunu nasıl algılayabiliriz aslında? Kendinizi bir suyun içinde, okyanusun, denizin içinde düşünün ya da odanızın suyla dolu olduğunu düşünün ve bakıyorsunuz. 17 tane farklı mürekkep renkleri odaya dağıtılmış bu suyun içerisinde. Normalde saydam. Fakat 17 tane farklı mürekkebin damlatıldığı odaya baktığınız zaman her bölgede farklı farklı varoluşlar görürsünüz ve bunlar birbiri içerisinde kaynayarak farklı varoluşlara neden olur. İşte o mürekkep lekelerini aslında alanların kendisini tezahür ettiği, maddi olarak tezahür ettiği durumlar olarak görebilirsiniz. Ya da hepimizin bildiği bir şey vardır. Mıknatısın üzerine yakınına ya da kağıt üstüne altına mıknatısın kağıdı altına mıknatıs tutunca üstündeki demir tozlarını manyetik alanın akslarına göre, vektörlerine, kuvvet çizgilerine göre dizer ya da çeker. Aslında orada gördüğünüz şey manyetik alanın dışarıdaki tezahürüdür. Çizgileri görür hale getirirsiniz. Bu şekilde bakıldığı zaman aslında alanları tabii göremeyiz ama tezahürlerini görebiliyoruz. Tabii alan teorisi aslında parçacık teorisine göre çok daha makul bir teori ve bakış açısı. Çünkü biliyorsunuz kütleler birbirini çekiyor. İşte dünya güneşin etrafında tutuluyor kütle çekimiyle. Newton bunu ilk anlattığı zaman çok korkmuştu. Çünkü o dönemde uzaktan etki garipseniyordu. Çünkü cadılık ve büyücülükle suçlanma olasılığı oluyor bu tür bakış açılarında. Uzaktan etki etmek birisine büyü yaparak. Bunu anlatmakta zorlanmıştı aslında ama matematiksel denklemlerin bir sonucu olduğu için de ve kesinlik ifade ettiği için de çok da karşı çıkılan bir şey olmadı. Buna bağlı olarak 149 milyon kilometre ötedeki Güneş dünyayı kendi etrafında tutabiliyor bir kuvvetle. Ne kuvvetiyle? Kütle çekim alanıyla tutuyor. Bunu tabii nasıl anlayabildik? Newton zamanında bunu anlamak zordu ama Einstein'ın genel görelilik teorisi ortaya çıkınca uzaktan eylem fikri artık alan etkisine döndü. Einstein uzayı uzay ve zaman olarak değil de uzay ve zaman olarak birleştirerek, ikisini bir araya getirerek uzay zaman denilen şeyle birleştirdi ve aslında yer çekiminin, kütle çekiminin aslında uzayın alanının bükülmesi olduğunu gösterdi bize. Çünkü uzayın alanının büküldüğünü de biz ışığın da büküldüğünü bu alanlar vesilesiyle biliyoruz kütle çekimiyle. Nasıl düşünebilirsiniz? Çocuklar zıplıyor ya, neydi oyun parklarında filenin üstünde zıplıyorlar, gergin filenin. Orada mesela bastığı zaman kenarda bir top varsa eğilim olarak çökmenin olduğu yere doğru o top kaymaya çalışır. Aslında o çökme uzayın bükülmesi ve kütle çekim alanının o topu kendisine doğru çekmesi şeklinde düşünebilirsiniz. Güneş de uzayı bu şekilde bükerek dünyayı kendisine doğru belli bir noktada tutarak bu aradaki ilişkiyi korunuyor. Ama bunu yapan aslında kütle çekim alanı. Bu şekilde basit bir metaforla aslında bu hayal edilebilir. Çünkü alanları hayal etmek gerçekten çok zor. Yine başka bir şeyi anlamamızı da kolaylaştırıyor alanları bilmek. Parçacıkların nasıl ortaya çıktığını ve yok edildiğini gayet iyi, yok olduğunu gayet iyi anlayabiliyoruz. Bir nötron, bir proton ve elektrona bölünebiliyor. O zaman bir antinötrona bozulduğunda bu nasıl olabiliyor? Yani elektron içinde mi vardı? Gizli miydi içinde? Yok. O zaman nereden geldi bu? Demek ki belli bir enerji düzeyinde alanda sahip olduğunuz zaman başka bir temel parçacığa dönüşebiliyorsunuz. Yani alan düşünün, alttan ona yeterince itki, kuvvet, dürtme uygulandığınız zaman, ki enerji demek bu, o zaman yukarıda oluşturduğunuz bu enerji maddi alemde bir varlık olarak ortaya çıkabiliyor. Tabii bu tek başına olmayabiliyor. Diğer alanları da etkiliyor ve hepsi birden 17 alan bir arada etkileşerek bu sonucu doğuruyorlar. Bu mesela alan bizim kendi yaptığı şeyimizde de günlük yaşamımızda var. Mesela her gün bu alanlardan etkileniyoruz. Mesela cep telefonunuzdan birini aradığınız zaman başka birisinin alanına uyarılar gönderiyorsunuz ve aradığınız kişinin cep telefonundaki elektroniği bu alanlar vesilesiyle etkiliyorsunuz. Aslında bu pratik olarak uzaktan bir etkime, cadılıkla ilişkili bir etkileşim baktığınız zaman. Çünkü kimse elektromanyetik dalgaları görmüyor.
Elektromanyetik alanın etkisi telefonu aradığınız zaman karşıdaki kişinin telefonundaki mekaniği etkileyerek oradan zili çalıyor. Yani aslında alanları biz günlük yaşamımızda sürekli kullanıyoruz. Bu yönüyle bakıldığı zaman aslında kuantum alan teorisi evreni anlamamızı çok ciddi şekilde kolaylaştırıyor. Tabii biz ne biliyoruz? Her maddenin bir kitlesi var. Bir parçacığın kitlesi ya da kütlesi alanı titreştirmek için gereken enerjiyi aslında oluşturuyor. Yani bunu dürttüğünüz zaman alanı belli bir enerji vermeniz gerekiyor ki o enerjiyle ilişkili kütleye sahip bir parçacık ortaya çıkabilsin. Bunu hepimiz Einstein'ın E eşittir mc kare denkleminden biliyoruz. Enerji eşittir kütle. Alan belirli bir eşiğin altındaki enerjiler olduğu zaman onu kabul etmez. Yani eşiği geçmesi gerekecek uyaranların. Geçmediği zaman alan onu kabul etmediği için varlık aleminde de bir parçacık ortaya çıkmayacaktır. Böyle düşünebilirsiniz. Mesela bir elektron alanı düşündüğünüz zaman bir elektronun kütlesi 0,5 mega elektron volt uyardığınız zaman bir elektron alanını ancak bir elektron oluşturabilirsiniz. 0,5 megavoltun da 0,5 milyon volt diyelim, daha anlaşılır olsun. Altında 0,4 milyon voltla eğer alanı uyardığınız zaman o zaman bir elektron ortaya çıkaramazsınız ve hiçbir parçacık oluşmaz. Ama 1.1 ya da 0,5'in iki katına yakın bir megavoltla alanı uyardığınız zaman o zaman iki tane elektronunuz olur ve bu bu şekilde devam eder ve tüm parçacıklar içinde aslında bu geçerli bir durum. Alandaki bu dalgalanmalar tabii ki kuantum mekaniğinin de bir dalga teorisi var ve Schrödinger denklemi olarak adlandırılıyor. Aslında biz elektronun bir konumunu biliyoruz, hızını biliyoruz ayrı ayrı desek de mesela aslında bu parçacığa ait bir şeydir ve aslında bu yanlış bir ifade. Çünkü normalde geçici bir varoluş ve elektron dediğiniz şey tenis topu gibi bir şey gibi değil bakıldığı zaman. Bu konumunu ve hızını ölçemememizle alakalı bir durum değil. Çünkü konum ve hız diye bir şey parçacık olmadığı için söz konusu değil. Yani bir dalga fonksiyonu şeklinde atomun etrafında hareket eder ve aslında tüm uzaya yayılmış durumdadır. Biz bir ölçümü yapacaksak diyelim ki konumunu ölçebiliriz, hızını ölçebiliriz. Ama aslında kendisi elektron bütün uzaya yayılmış durumdadır. Tıpkı bir dalga gibi. Elektron, elektromanyetik alan, elektron diyorum, foton elektromanyetik alanın üzerinde taşınır ve onun bir dalga fonksiyonu aslında. Böyle bakıldığı zaman aslında fotona bir parçacık muamelesi yapsanız da hani parçacık olarak deneylerde de kullanılıyor. Hani denklem var biliyoruz bir parçacık olarak ama aslında bu bile nedir?
Aslında bir dalga fonksiyonunun varlık aleminde kendisini tezahür ettirmesi, yani olasılıklar içerisinden en yüksek olanına tezahür olması şeklinde düşünebilirsiniz. Aslında diğer bir yaklaşım da işte elektromanyetik alan nasıl fotonların dalga fonksiyonuysa elektrik alan şeklinde elektronların aslında dalga fonksiyonu oluyor bu durumda. Ya bu yönüyle bakıldığı zaman aslında dalga fonksiyonu kuantum fiziğindeki Schrödinger denklemindeki gerçekte var olan bir şey ve elektronu gözlemlediğimizde dalga fonksiyonunu göremiyorsunuz. Çünkü dalga fonksiyonu ayrı bir değerde çöküyor ve yok oluyor ya da ortadan kayboluyor. Ama biz değil, kuantum fizikçileri Schrödinger dalga fonksiyonunu kullanarak, dalga fonksiyonu denklemini kullanarak bu çökmeleri tahmin edebiliyorlar. Yani aslında alanlar titreşiyor ve modülasyon yapıyorlar ve ancak onları ölçtüğümüz zaman ve belli bir enerji paketlerinde varoluş olarak, parçacık olarak kendilerini gösterebiliyorlar. Dolayısıyla bu yönüyle bakıldığı zaman kuantum fiziği ya da mekaniği temelde ölçtüğümüz zaman ile ölçmediğimiz zaman arasında, nesnel gerçeklik arasında bir fark olduğunu bize söylüyor. Evrendeki her parçacık kuantum mekaniğinin mekanizması tarafından bir parçacık haline getiriliyor ama altında arka plana bakıldığı zaman aslında alanların tezahürü, dalgalanmalarıyla oluşan parçacıklar bunlar. Ve uzay ve zaman içinde her yerde titreşen kuantum alanları bu şekilde doğanın temel bir yapı taşını oluşturuyorlar. Buna bakarak ışık bir parçacık mıdır yoksa dalga mı şeklindeki bir yüzyıldır sorulan soruya ne cevap vereceksiniz? Hem dalgadır hem parçacıktır şeklinde bir cevap verebilirsiniz yani. Yani dalgayı ölçtüğünüz zaman o zaman bir parçacık halinde bunu tespit edebiliyorsunuz. Aslında ama onlar hem dalgadır hem parçacıklardır şeklinde de yorum yapılabilir. Yani bu alan dediğimiz şeyler aslında hiçbir şekilde maddeden oluşmuyorlar. Ama aslında gerçek fiziksel bir şeyler. Yani varlık aleminde yine de olan gerçek bir şey, varlıkları olan nesnel bir yapılar diyelim ya da bir ağlar ya da şablonlar ve evrenin varoluşunu sağlıyorlar. Çünkü evrende varlar ve belli bir enerjileri de var alanların kendisini, varlığını devam ettirmeyi sağlayan. Peki o zaman şöyle bir soru geliyor akla. Parçacıklar, atomlar temel değil. Onlar oluşturan proton, nötron, elektron temel değil. Kuarklar temel değil. 17 temel parçacık temel değil ya da alan temel, 17 temel parçacık temel değil. Alanlar o zaman temel mi?
O zaman şu an için kabul edilebilecek şey aslında şu an için alanlar temel olarak bakılabiliyor <laughs> ama bir 30 sene sonra, 20 sene sonra alanlığın gerçekliği de değişebilir ve başka arka planda başka şeyler çıkabilir. Bu yönüyle bakıldığı zaman aslında şöyle bir şey oluyor. Evrenin kendisi arka planda bir şablon olarak alemi misal gibi böyle bir varlık kopyası var ve bu alanlarla temsil ediliyor ve bu alan kendi içerisinde bizim nesnel dünyamızda, evrenimizde ya da Einstein'in evreninde, uzay zaman içerisinde geçici varoluşlara bürünüyor ve varlık kazanıyor. Ama aslında geçici bir şey. Hatta İbn Arabi'nin de buna göre buna bir bakışı var. Bunun gibi bir bakışı var. Aslında Arabi'ye göre varlık alemi devamlı bir şekilde var olan bir şey değildir. Anlar içerisinde kesikli olarak varlık alemi var olur. Bu anlara kuantum fiziğine göre mesela Planck zamanı diyebiliriz mesela. 10 üzeri eksi 33 saniyeydi galiba. O şekilde varlık ve yokluk, varlık ve yokluk şeklinde devam edebiliyor. Ve ekrana bakar gibi ya da televizyonda izler gibi bütünsellik olarak biz bunu algılıyoruz. Devamlılık olarak algılıyoruz. Ama aslında kesikli olarak varlık devam ediyor olabilir. Belki de bilmiyoruz. Yani sorularımız yanlış da olabilir ama şu anda kesin olan şey alanların temel yapılar olduğu ve nesnel dünyanın bu alanlar üzerine tezahür ettikleri. Bu tezahürün de varoluşunda geçici olduğu. Belki de alan dediğimiz şey aslında Tanrı'nın ya da omnipotent gücü, her şeye yeten varlığın zihinsel bir enerjisi ve o zihinsel enerjiyi düşündüğü, tırnak içinde çok insani bir kelime düşünmek, Tanrı düşünür mü de ayrı bir soru. De düşündüğünde oluşan enerji ya da o niyet, yine insani bir kelime çünkü Tanrı'nın sıfatlarını anlatırken insani kavramları kullanmak zorunda kalıyoruz. Diyelim ki düşündüğünde oluşan o enerji ki bir evrendeki bu 17 alanı düşünün, varlık alanını, bunlar birbiriyle etkileşerek varlık aleminde bizim Einstein evreni dediğimiz ışığın hızının belli bir sabiti olduğu, evrensel sabitlerin olduğu, uzay ve zamanla sınırlandığımız bu evren içerisinde varoluşu tezahür ettiriyor ya da varlık alemine katıyor. Fakat bunun bir dalgalanma şeklinde ve geçici bir şey olduğunu da biz alanlardan ya da kuantum alan teorisinden net olarak anlıyoruz. Bu aslında evrene bakışımızı çok farklı bir hale getirmiştir ve çok daha derin mistik tezahürlere zihnimizi açmış bir durum olarak gözüküyor. Bu yönüyle bakıldığı zaman aslında kamera biraz yukarıda kalmış. Varlık alemi dediğimiz şeyin aslında arka planında böyle bir şablonun olması Bizim evren anlayışımızı da temelden çok değiştiriyor ve aslında nesnel dünyanın o kadar da düşündüğümüz kadar nesnel olmadığını, algılarımızın bizi ne kadar yanılttığını çok iyi bir şekilde anlıyoruz. Bu tür videolara devam etmeyi düşünüyorum. Küçük küçük ve kısa kısa. Ayrıntıları bu anlattıklarımın aslında Mağaradan Mars'a kitabımda meraklı okuyucular tarafından okunabilir. Çok daha ayrıntılı, 400 sayfanın üzerinde bütün bir varlık oluşumu, bunun tasavvufla ilişkisi, evrimle ilişkisi, evrenin çorbası, gezegenin çorbası, canlılığın çorbası ve temel oluşturan ne derler, yapıların hepsini, aşureye neler katıldığını canlı ve cansız varlıklar açısından ele aldığım bir kitap. Arada dönem dönem bu tür kısa konuşmaları yapmayı düşünüyorum. Evet, teşekkürler dinleyenler için. Yorumları eksik etmeyiniz. Yorumlar yönlendirici olacaktır benim açımdan.